Allah'ım! Allah'ım! Ölüyorum ya Rabbim! Ah! Doktor!
Şadan Bey, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gibi doktor gibi ölecek miyim?
Virüsün etkisi 6 ila 48 saatte ortaya çıkıyor, bekleyeceğiz.
Ama doktor bey, siz benim asistanı uyutmuşsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Bari uyandırın asistanı, alsın beni Amerika'ya götürsün. Orada tedavi olayım ben bir hastanede.
Böyle bir şey için zamanımız yok. Herkes sizinle aynı durumda, ayrıcalık yapamayız.
Doktor bey, doktor bey, hastamız fenalaştı.
Hemen iğnesini yapın, hemen iğnesini yapın.
Yaptım hocam, yaptım hocam. Tamam.
Ya gidiyor adam, gidiyor. Bir şey yapsana. Hemşire.
Ne yapayım? Mahmut virüsü mü, boru mu?
Mahmut diyor ya. Nereye gidiyorsunuz, nereye? Lan ölüyor adam, nereye gidiyorsunuz? Doktor, hemşire, ölüyor adam.
Ne oldu, niye bakıyorsun?
İyi bir insana benziyorsun sen. Üzüldüm sana. Benim 3 tane arkadaşım öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Ne iş yapıyorsun ki sen?
Yapmıyor. Kahvede okey oynuyorduk. Öyle bulaştı. Taşa taş ver bütün gün. Ben bilseydim eğer alır mıydım o yerdeki taşı? Ama ara taşıydı be abi. Yeşil 8.
Arkadaşların ölmüş. Sen ölmemişsin. Belki ölmezsin sen. Belki herkesi öldürmüyordur bir virüs. Ha? Soralım doktora.
Doktor! Doktor! Ölüyorlar adam!
Ay Tosbağa'ya bak neler yapıyor ya.
Hadi Yaren, bitirelim şu işi.
Hadi abi.
Hastanın durumu?
Baktım hocam. Eks.
Derhal çıkaralım. Yani yüzlerce hasta var.
Hadi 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 hadi.
Öldü adam! Anne! Doktor! Doktor! Ya bende para gibi bak bir sürü para var bende. Doktor! Ya ben milletten aldım aldım gömdüm paraları. Bir sürü para var bende. Vallahi hibe edeceğim hepsini sana. Doktor! Lan sesim değişiyor.
Anne. <laughs> Doktor.
Şadan Helvacıgil.
Ha.
Garibanın parasını götürdün. Yiyemeden öleceğim diye korkuyorsun değil mi? Ama korkma. Ölümün olduğu yerde sen yoksun.
Doktor. Bende bir sürü para var çuvalla. Al hepsi senin olsun. Kurtar beni.
Nereye sakladın paraları?
Çatalca'ya. Çatalca'da bir evim var benim. Oyun bahçesinde çalılıklar var. O çalılıkların önünde 3 tane böyle ördek heykeli var. O ördeklerin dibini kaz. Ha işte bulursun. Yeter ki kurtar beni doktor.
Bakacağız.
Tadı güzelmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?